Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi aklımda bir uygulama vardı. Biliyorsunuz Jägermeister içerisinde 40'tan fazla bitkiden oluşan bir avcı içeceği. Almanların meşhur avcı içeceği. Benim de aklıma mesir macunu geldi. Mesir macununda arka içindekilere baktım. 41 çeşit bitki kökü ve tohumları var. Yaprağıdır, kabuğudur. 41 çeşit bitki var. Bunu Jägermeister benzeri bir şey yapmaya çalışacağım. Öncelikle elimde %80'lik etil alkolüm var. Bu deneme amaçlı olduğu için bir 70 cc'lik, mililitrelik bir şişede yapacağım bunu. Yarısına kadar doldurdum. %80'lik etil alkolüm. Bir tane de mesir macunun çubuğunu içine atacağım. Bunu içerisinde dinlendireceğim birkaç gün ya da bir hafta kadar dinlendireceğim. Ondan sonra %40'a seyrelteceğim. Bakalım sonucumuz ne olacak? Merak ediyorum. Şimdi mesir macunumuzu açtım. İçine atıyorum. Gayet şekerli bir yiyecek olduğu için yapışıyor. Bakalım bunu bir hafta sonra sonucumuz ne olacak? Hep birlikte görelim. Karışımımız yaklaşık bir yarım saatte hemen kendini gösterdi. Bunu bir sallayalım. Bakalım nasıl bir etki olacak. Şimdi bunun içerisine kendi daha önceden yapmış olduğum meşe yongasını, meşe çubuğunu atacağım. Ekstra meşe aroması katsın diye. Bunu 210 derecede yaklaşık 3 saat boyunca fırınladım. 210 derece fırınlanmada vanilya aroması geldiği söyleniyor kaynaklarda. Bakalım nasıl bir etkimiz olacak. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi uygulamamızın üzerinden yaklaşık 12 saat geçti. Ve bu şekilde zaten tortular çökmüş, birazdan sallayacağım.
İyice koyulaşıyor. Aklıma bir şey geldi. Jack Daniels'ın tarçınlı viskisi var. Fire diye. Ona da benzeyecek olabilir işlem sonrasında. Bakalım işlem bir hafta sonra Yaga mı, Jack Daniels Fire mı? Hangisine yakın olacağız? Evet arkadaşlar, şimdi bir haftanın sonunda karışımımızı, mesir macunlu etilli karışımımızı bakalım bir süzelim. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim, tamamlayacağım. %37'ye ayarlayacağım. Bakalım sonucumuz ne olacak. Bir kahve süzme kağıdıyla, bunun yardımıyla yavaş yavaş dibindeki tortuları almadan aktaracağım. Süzeceğiz bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Kış aylarının aranan bir içeceği olacak gibi geliyor bana. 562 mililitrelik suyumuzu da ilave ediyoruz. Önce 250, daha sonradan yine 250 ve bir 62 mililitre ekleyeceğim. Evet, kapatıyoruz. Zaten soğuk su eklemiştim. Bunu bir çalkalıyoruz. Şimdi tadım testini yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir tadım testimize bakalım. Tadım için. Rengimiz bu şekilde oldu. Mesir macunuyla bakalım kokusu nasıl olacak. Evet, keskin tarçın kokusu geliyor.
Çok viskiye daha çok benzemiş. O Jack Daniels'ın Fire gibi boğazı yakıyor ve keskin tarçın tadı geliyor. Gayet güzel oldu. Buzla viski tadında içebiliriz. Herkese afiyet olsun. İçine biraz daha meşe çubuğu attım ki rengini biraz daha koyu tutmak için. Böyle de bir hafta 10 gün beklesin. Rengi biraz daha koyulacak. Tam bir viski kıvamına gelecek.